Araçlara entegre edilen ve geniş frekans bandında görev yapabilen radar sistemi olarak biliniyor. Milli ve yerli olarak geliştirilen sistemin perde arkasındaysa Aselsan bulunuyor. 50 alt yüklenici firmayla üretilen sistem, 1000 farklı testten geçirildikten sonra Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na 2016 yılında ilk teslimatı yapıldı. Radarları kör eden, iletişim ortamını felç eden sistem, tüm bilgisayarlı sistemleri de işlevinden uzaklaştırıyor. KORAL, bir elektronik destek, 4 de elektronik taarruz aracından oluşuyor. KORAL ED aracı üzerinde iki anten ve operatörlerin görev yapacağı alan, nükleer, biyolojik ve kimyasal tehditlere karşı korumalı şelter yer alıyor. Öte yandan yüksek tespit olasılığı sağlayan geniş frekans ve yön kapsamasına da sahip olan KORAL, otomatik ve operatör kontrollü tehditleri kimliklendirebilirken hedef yönünü yüksek doğrulukta tespit edebiliyor. Her türlü çevre şartına da dayanıklı bulunan sistem, -30 ve artı 50 derecede görev yapabiliyor. Koral'ın menzilinin ise yaklaşık 200 kilometre olduğu belirtiliyor. Elektronik destek aracı hedefi takip edip hangi bantta yayın yaptığını bulduktan sonra o banttaki elektronik taarruz aracına gereken bilgileri aktarıyor. Elektronik taarruz aracı ise gelen bilgiler üzerine hedefi işlevini yapamayacak hale getiriyor. Uçak, tank ve helikopterleri aynı anda köreltebilen KORAL, füzeleri havada imha edebilirken istenirse yönünü değiştirip farklı hedeflere de yönlendirebiliyor. Hava araçlarının konum belirleme ve telsiz sistemlerini karıştıran KORAL, savaş uçaklarının yön bulma yeteneğini de ortadan kaldırıyor. Elektronik taarruz sistemi, tuzaklanmış el yapımı patlayıcıların cep telefonu ve internet üzerinden patlatılmasının da önüne geçiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, KORAL sistemi ile birlikte kara, deniz ve hava konuşlu radarların karıştırılması noktasında stratejik bir kabiliyete de kavuştu. Suriye İç Savaşı sebebiyle sınır ötesinden gelebilecek her türlü tehdide karşı sınıra yakın bölgelerde konuşlandırılan KORAL, İdlib'de 34 askerimizin şehit edilmesinin ardından başlatılan Bahar Kalkanı Harekatı'nda da önemli rol oynadı. Türk askerinin Suriye'de yürüttüğü harekatta Pantsir S-1 hava savunma sistemlerinin imha edilmesiyle Ruslar büyük şok yaşarken Rus hava savunmasını vuran SİHA'lara desteği ise KORAL verdi. Bölgedeki radarları körelterek SİHA ve İHA'ları görünmez kılan KORAL, Mehmetçiği tehdit eden unsurları ise açık hedef haline getirdi. Koral'ın radarları kör etmesiyle Rus uçaklarının söz konusu dönemde 3-4 defa yanlışlıkla rejim güçlerini vurduğu da iddia edildi. Dünyada geniş yankı uyandıran tarihi operasyonun arkasından Amerikalı savunma uzmanları Koral'ı yakın takibe aldı. Ülkede yayın yapan haber sitelerine konuşan ABD'li uzmanlar, Koral'ın kör etme yeteneğinin korkunç boyutlarda olduğunu ifade ederken, uçağın roketlerini yanlış hedeflere gönderme yeteneğinin de sadece Koral'da olduğuna dikkat çekiyor.
Türkiye'nin son dönemde özellikle sınır ötesi operasyonlarda etkin şekilde kullandığı KORAL Mobil Elektronik Harp Sistemi yeni yetenekler kazanıyor.
KORAL Elektronik Harp Sistemi'nin daha gelişmiş versiyonu olan yeni nesil KORAL projesi başlatıldı. Yeni sistem, var olan KORAL ile düşman unsurlarını algılama, karıştırma ve köreltme alanında daha üstün kabiliyetlere sahip olacak. Aselsan tarafından özgün olarak geliştirilen, hedef ülke radarlarının karıştırılıp aldatılmasını ve iş yapamaz hale getirilmesini sağlayan KORAL Mobil Elektronik Harp Sistemi ilk kez 2016'da Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. TSK'nın elektronik harp yetenekleri arasında öncü olarak yer alan KORAL, savunma sanayisi ve Aselsan'ın bu alanda geldiği nokta açısından önemli bir aşama oluşturuyor. Dünya üzerinde sayılı ülkenin envanterinde bulunan ve çok az ülkenin geliştirebildiği bu sistem, Türk Silahlı Kuvvetleri için milli imkanlarla geliştirildi. KORAL, kabul muayeneleri sırasında 1000'den fazla test aşamasından geçerek performansını kanıtladı.